Yıldızlar Arası Büyük İnsanlık, 1. Bölüm. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde olabilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için yayınlıyorum. Bunu sayısız videomda tekrar tekrar söylediğimi biliyorum. Ancak bunun o kadar önemli olduğuna inanıyorum ki, bu konuyu ayrıntılı olarak açıklamaya adanmış bir video yapma ihtiyacını hissettim. Bununla birlikte bazı düşünceler ve bakış açıları da var. Konuya dönelim. Evet, uzayda daha fazla insanlık vardır. Çoğu durumda tam olarak sizin genetiğinize sahipken, diğerlerinde değildir. Çok daha fazla insanlık var. Bunu söyleyerek, UFO ve dünya dışı uzmanları da dahil olmak üzere tüm kuruluşlara ve hatta çoğu üç harfli bir ajansın maaş bordrosu altında olan yeni çağ gurularına karşı çıktığımın gayet iyi ve mükemmel bir şekilde farkındayım. Bu arada, kabal kontrollü kavramları zorlamak, tam da oradaki tüm sahtelik ve zulme karşı çalışmak için dünyaya ve onun Matrix alemine giren yüz binlerce yıldız tohumunun zihin ve algı kontrolüne yardımcı oluyor. Bu da onların ruhani çalışmalarını ve yaşam misyonlarını gasp ederek, yanlışlıkla daha büyük yıldızlar topluluğunun kabal tarafından değiştirilmiş versiyonlarının yanı sıra, insan nüfusunun yaratıcı ve bilinçli gücünü kontrol etmek ve azaltmak için tasarlanmış olan kurulu düzenin ana dinleri ve kozmolojileriyle mükemmel bir şekilde bağlantı kuran ruhani ve etik kavramlarını öne çıkarmalarına neden oluyor. Bu tür bilgileri başka hiçbir yerde bulamayacağınızı rahatlıkla söyleyebileceğim bir konu, elbette sayısız diğerleri arasında. Burada bizim için, insanlığın dünyaya özgü olduğu fikrini empoze etmenin ve korumanın matriksinin bütünlüğünü korumak için birincil öneme sahip olduğunu görmek ve anlamak çok kolaydır. Çünkü dünya dışında daha fazla insanlık olduğunu kabul ederlerse, insanlık otomatik olarak zihinlerini genişletecek ve aynı zamanda kontrolörlerinden kurtulmak isteyecektir. İnsanlığı sürekli bir korku halinde tutmak, hepsini kontrol altına almak için gereklidir ve bu, bugünlerde dayattıkları ve hepsi de insanlığın dünya gezegenini yok ettiği çizgisinde ilerleyen tüm o modern ve o kadar da modern olmayan gündemlerle bağlantılıdır. Yüksek düzeyde kontrol edilen insan nüfusunun hiçbir konuda söz hakkı olmamasına rağmen, yine de dünyada olup biten her şey için, özellikle de kötü şöhretli hava değişimiyle birlikte doğanın tahrip edilmesi için sürekli olarak suçlanıyorlar.
Kelimeleri değiştirdim ama ne demek istediğimi anladığınızdan eminim. Orada olup biten her kötü şeyden insan nüfusu muhtaç oldukları, kaynakları aşırı tükettikleri ya da kötü ahlaka sahip oldukları için sorumlu tutuluyor. Oysa aslında hepsi iktidardakiler ve gezegene zarar veren gündemleri ve kavramları gerçekten dayatanlar olan Kabal tarafından geniş ölçüde kontrol ediliyor. Eğer Kabal zaten var olan verimli alternatif teknolojiyi kullanıma sunsaydı, insanlık doğayla çok daha dost olurdu. Hepsi doğaya karşı saldırgan olmaya zorlanıyor, çünkü insanlık her zaman saf bir hayatta kalma durumunda tutuluyor, ya gezegene karşı geliyorlar ya da açlıktan ölüyorlar. Oysa bu durum dünyada zaten bulunan günümüz araçlarıyla tamamen gereksizdir. Ancak daha sonra yok edici olmakla suçlanan nüfustan gizli tutulmaktadır. Bunun etik dışı ve zalimce olduğunu söylemeye gerek yok. Ancak tüm bunların ardında yatan ve Galaktik Federasyon tarafından da ifade edilen gerçek neden, ruhların oraya giderek zorluk ve ızdırap deneyimleyebilecekleri son derece zor bir varoluşsal alem yaratmak ve bu sayede öldüklerinde daha büyük bir ruhsal bilinç ve farkındalık genişlemesi elde edeceklerini ummaktır. Tek başına bu kavram bile daha önce bahsettiğimiz pek çok etik soruyu, çelişkiyi ve sorunu beraberinde getirmektedir. Ancak, bugünün konusuna dönecek olursak, tüm bu bahsettiklerim insanlığın neden dünyaya özgü olduğunu ve dünya dışında böyle bir şey olmadığını düşünmeye devam etmesi gerektiğinin sadece bir örneğidir. Ve işleri daha da kötüleştirerek, gezegen kavramını, dolayısıyla diğer gezegenlerin varlığını ve sonuç olarak dünya dışı varlıkların varlığını yok etmek için kullanılan ezilmiş küre, düz dünya gibi üç harfli ajans destekli gündemlerle insanlığın kafası daha da karıştırılıyor. Sonra da UFO'ların ve onlarla ilgili her şeyin dünya dışı değil boyutlar arası olduğuna dair bir başka teori ortaya atarlar. Oysa her ikisi de olamamaları için hiçbir neden yoktur. Yeni Çağ Hareketi ve onun sayısız türevleri, dünya insanlarına insansı, dünya dışı varlıklar olarak adlandırdıkları ve birçoğu tam olarak dünya insanına benzeyen sayısız görüntü göstermektedir. Ancak, hiçbir zaman aynı tür olduklarını açıkça belirtmiyorlar, her zaman olmadıkları fikrini ima ediyorlar, bariz olanı ortadan kaldırıyorlar, yani, ördek gibi görünüyorsa, ördek gibi yürüyorsa ve ördek gibi vaklıyorsa, sincap olamaz. İşte benim grubum geliyor ve Mari Swaruu size açıkça insanlığın, tıpkı sizin gibi, evrenin her yerinde sayısız başka gezegende var olduğunu söylüyor. Bu, tüm dini yaratılış metinlerinin ve kozmolojilerinin yanlış olacağı anlamına gelir. Bu aynı zamanda Darwinizm ve evrim teorisinin de doğru olmayacağı anlamına gelmektedir. Bunların hepsi sadece insan nüfusunu nüfus kontrolü amacıyla evrende yalnız olduklarını düşünmeye zorlamak için daha fazla zihin kontrol mekanizmasına indirgenecektir.
Ve son zamanlarda dünya dışı varlıklar yavaş yavaş gerçek bir şey olarak kabul edilmeye başlansa da, kontrolörler hala onların insanlıktan çok farklı bir ortamda, güneşine doğru uzaklıkta, çok sıcak olamayacak kadar yakın, çok soğuk olamayacak kadar uzak olmayan sözde altın bölgede var olabilen başka bir gezegende evrimleşmiş olmaları gerektiği fikrini güçlü bir şekilde dayatmaktadırlar, ya da öyle demektedirler, çünkü bu, ısının uzay gibi bir boşlukta transfer edilemeyeceğini belirten kendi öğretilerine aykırıdır, tabii ki onlara göre. Bir gezegenin yaşanabilir olup olmadığını gerçekten belirleyen diğer faktörler, güneşe olan uzaklığın gerçekten bir sorun olmadığı, bu unsuru yalnızca her gezegenin ne kadar radyasyon aldığını belirlemek için bir araç olarak bırakan faktörlerdir. Radyasyon, ısı değil yani. Eğer insanlar uzayın her yerindeyse, o zaman Sümer tabletleri gibi bazıları çok eski olan diğer yaratılışçı belgelerin hepsi, insanoğlunun kökeni hakkında, diğer şeylerin yanı sıra yapay genetik modifikasyon yoluyla yaratıldığını, yaşam süresinin dünya dışındaki yaşam beklentilerinin yaklaşık %10'una indirildiğini ve diğer daha az şeylerin yanı sıra zekasının azaltıldığını belirten başka bir dizi fikir ortaya koymaktadır. Sayısız araştırmacı, Sümer tabletleri ve benzerlerini ya da Mezoamerika'da bulunanlar gibi benzer şeyleri ifade eden metinleri, sırf modern dinlerin dikte ettiklerine karşı çıktıkları için, en hafif incelemeye bile dayanamayan son derece basit, neredeyse anaokulu düzeyindeki kozmolojileriyle, insanlığın kökenleri hakkında mutlak gerçekmiş gibi ele almaktadır. En son dogmatik din de dahil olmak üzere, belki de en kötüsü, en zeki insanlara hitap etmek için daha ikna edici veya zorlayıcı bir şekilde yapılandırılan, ancak tamamen dogmatik hale geldiği için doğrudan incelemeye de dayanamayan modern bilim, bilimsel bir gerçek olarak empoze ettikleri şeyin tamamen yanlış olduğuna dair kanıtlarla ortaya çıkan herhangi bir kişiyi, bilim adamı olsun ya da olmasın, varoluştan siler. İster taş ister papirüs olsun, bu eski belgeleri insanlığın gerçek kökeninin bu olduğunun kanıtı olarak kabul ediyorlar, çünkü bunlar mevcut dini muadillerinden çok daha iyi ve mantıklı bir şekilde yapılandırılmıştır. Ancak tüm bu belgelerin daha fazla zihin kontrolü, tüm modern dinlerle aynı şeyi amaçlayan sahte kozmoloji belgelerinden başka bir şey olmadığının ve bunun da insan nüfusunu kontrol etmek ve boyun eğdirmek olduğunun farkında değiller. Bu belgeler, özellikle de kitap ya da papirüs olanlar, insanlığın ve dünya gezegeninin gerçek geçmişini silmeye yönelik sayısız çabaları sırasında iktidar sahipleri tarafından sistematik olarak yok edilmekten kurtulmuştur. Elimdeki verilere göre, gezegen çapında gelişmiş uygarlıkların tamamının varoluştan silindiği en az 6 büyük gezegensel sıfırlama olmuş ve bunlardan geriye kalanların, böylesine muazzam büyüklükteki yapıları inşa etmekten aciz oldukları aşikar olan ilkel bronz çağı aletlerini kullanan endüstri öncesi uygarlıklar tarafından üretildiği belirtilmiştir.
Günümüze kadar ulaşan bu kozmolojik ve insanlığın kökeni metinleri ve belgeleri, yok edilen bu medeniyetlerin o dönemdeki dini metinlerinden başka bir şey değildir ve modern dinlerin ve günümüz biliminin insan nüfusuna dayatılmasıyla aynı nedenden dolayı, yani kitleler üzerinde kontrol sahibi olmak için kendi insanlarına dayatılmıştır. Bunlar daha fazla İncil'den başka bir şey değildir. Dahası, bu eski belgelerin parçaları günümüzün dini metinlerine de girmiştir ve bu da onların ifade ettiklerini kendi kendine doğrulamaktadır. Çünkü eğer çeşitli kökenlere sahip sayısız eski metinde bulunuyorsa, o zaman ifade ettikleri şey gerçek olaylara dayanıyor olmalıdır. Bunun en iyi örneği, gezegenin dört bir yanındaki çeşitli kültürlerde var olan sayısız küresel tufan anlatısıdır. Bugünkü kutsal kitap metinlerinin daha eski metinlere, örneğin Ölü Deniz parşömenlerine dayandığını biliyoruz. Ayrıca o dönemde Romalıların işgal ettikleri kültürlerin inanç sistemlerini kendi bünyelerine katma gibi bir alışkanlıkları olduğunu da biliyoruz. Bu, nüfus kontrolü ve bu kültürlerin kendilerine karşı isyan etme olasılığını azaltmak için bir araçtı. Hem eski hem de yeni ahitin İncil metinlerinin yapısı tam olarak bunu, Romalıların fethettiği halkların fikirlerinin, destanlarının, kozmolojilerinin ve hikayelerinin iç içe geçmesini ve özümsenmesini yansıtır. Romalılar da Kabal'ın kendisinden başka bir şey değildir. Başka bir deyişle, eski olması ve resmi olarak belirtilenlere aykırı olması, doğru veya gerçek olduğu anlamına gelmez. İnsan nüfusunun zihin kontrolünü sağlamak için oraya yerleştirilmiş bir başka belge oldukları ortaya çıkıyor. Benim durduğum yerden bu apaçık ortada çünkü dünya insanlarına tıpatıp benzeyen çeşitli insan uygarlıklarını görebiliyorum ve onlarla etkileşime girebiliyorum. Bunlara örnek olarak Antaryan halkı, Centauriler, Engan, Taygetan ve Mayalar sayılabilir. Buna dair kanıtım var mı? Hayır, yok çünkü dünyadaki Matrix'in tüm yapısı bu gibi şeylerin asla kanıtlanamayacağı şekilde ayarlanmıştır. Ve kimseyi ikna etmeye çalışmadığım için herhangi bir kanıta ihtiyacım yok. İkna edemeyeceğimi biliyorum. Bu yüzden tek yaptığım basit bir bilim kurgu maskesi altında kendi bakış açımı paylaşmak ve sunmaktır. Bunun hepinizin bilincini, kozmolojisini ve genel anlayışını genişletmeye yardımcı olabileceğini umuyorum. Söylenecek daha çok şey olduğu için bu konu devam edecek. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi, videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Ve umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Sevgilerimle. Sizin insan olmayan arkadaşınız Mari Swaruu.